Merhaba arkadaşlar. Bugün de haşhaşlı saç çöreği yapıyoruz. Saç çöreği nasıl derseniz bakın pişirdik. Tüplü sacımız biraz geç oldu. Hamuru falan mayalarken, yoğururken akıl edemedim ama hamuru biraz mayayla, suyla, tuz, un mayaladık. Yumuşacık yine bunu ince ince açtık biraz sonra, bir yarım saat sonra filan. Açtıktan sonra içini yağladık. İnce yine bu tahtanın boyunca böyle açtık. İçini yağladık, haşhaşladık. Bu dövülmüş haşhaş. Yağladık, haşhaşını sürdük. Küçük küçük şöyle dört parmak genişliğinde filan katlayarak yumaladık. Böyle hazır. Hazırladık. Bayağı bir böyle mayası geldi. El mayası deriz. El mayası geldi, kabardı. Burada açıyorum. Bu pişmiş hali. Bir altı üst ettikten sonra tekrar onun yüzüne biraz süt, sütün içine de yağ koyduk, sıvı yağ fırçamızla. Şimdi onu da göstereceğim size. Yerimiz, mekanımız dar olduğu için tüplü saçta anca böyle yapabiliyoruz. Açtın, evet. Ocağın altını açtın. Şimdi güzel yanıyor. Yanımda teyzemin torunu var. Müsait olmadığımız için yüzü gösteremiyorum. Gösterebilirim de şalvar giyindik. Şalvarı falan çektik tepemize kadar. Teyzemin torunu Asiye, ellerine sağlık. Bana bayramlaşmaya geldi. Biraz ekmek yaptık. Yufka ekmek. Yufka ekmeğin içine de sadece su, tuz, un. Küçük küçük sacımız küçük olduğu için bunlar da böyle ıslatıp yemek için azıcık ekmek yaptık. Peşine de saç çöreği yapıyoruz. Bunun adı sacda çörek.
Bir nevi katmer.
Bir nevi katmer. Haşhaşlı bakın. Bunu izleyenlerin bakın tel tel oldu. İçine bakın tel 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 kopuyor. Hamurunu ince açıp yağlayıp haşhaşladığımız için. Şimdi ben burada hem sizinle konuşup hem de bu hamuru açacağım ama biraz zor olacak. Şimdi elimle açıyorum ama oklava da kullanacağım. Tek elimde bir telefon olduğu için.
Bu işleri yaparken önceden hazırlıklı olmak gerekiyor. Biz hazırlıksız yakalandık. Bir video çekeyim, benim seyircilerim de izlesin, görsün dedim. Şimdi bir alt üst ettik. Yüzünü yağlıyoruz. Benim yeğenim yağlıyor, ellerine sağlık. Süt ve sıvı yağ içindeki. Yüzünün daha bir güzel kızarması için. Oturduğum yerden çekiyoruz. Ayağa kalkabilsem hamuru açamayacağım. Biraz dizde problem olduğu için hemen kalkamıyorum. Şimdi bir 2-3 dakikaya da geri ters çevireceğiz. Öbür tarafına süreceğiz sütünü. İçeride de çocuk öksürüyor. Biraz dışarıda koşturdu. Onun sesi de geliyor olabilir. Bakın daha pişerken tel tel ayrılıyor maşallah. Asiye 2 dakika sen tut, ben oklavayı da açayım. Bunu niye yavaş açıyor diye sorarsanız da içini yağladığımız için içi yağlıyor, patlatmayalım diye. Yağısı falan taşmasın, patlamasın diye yavaş yavaş açıyoruz. Yoksa elimiz pratiktir bizim.
Kabardı.
Bak ortası kabardı ocakta. Tel tel açıldı. Haşhaşlı katmer. Köylerde saç çöreği deriz biz buna. Niye büyük derseniz bir tane 2-3 tane uğraşmaktansa bir tane büyük yapalım. Dilimleyip öyle yeriz diye düşündük. Köylerde de böyle büyük büyük yaparlar. 4 taneye bölmektense bunu bir tane yaptık. Arkadaşlar şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.